Bunlara baktıkça kendi de istiyor. Küpe küpe isteyeyim, küpe isteyeyim.
Kızım hani çeken Deren amcanı da çek de Instagram'a falan koy. Ha, amcanı da çek. Avşoğlu kuyumculukta değil kardeşimin kulağını dersin.
Amcamız orada var. Allah razı olsun. Biz çok seviyoruz.
Instagram'a koy.
Eşime de her zaman bahsediyor. Tanıdığıma çok memnun oldum.
Bir bak hele annesi. Bir bak şöyle.
Aha, şimdi daha iyi sanki abi.
Tamam. Seviyor musun sen beni? Sen benim kızım olur musun? Bak benim çikolata dükkanım var. Ha?
Bol yaşadın Ebrar. Çikolatalarla.
Çikolata var, benim çikolata dükkanım var. Sana güzel çikolatalar veririm. Benim de senin gibi kızım var.
Adamı da çeksin.
Şuraya koy.
Üçkağıtçı çok gördü artık. Sevimliliğini yitirdi o. Gel bakalım. Kaldır şöyle çeneni. Ay bu çok akıllıymış. Bu hanım kız çok akıllıymış, zekiymiş.
Maşallah, Subhanallah.
Bismillah. Bitti.
Bitti gitti.
Annesi sineği kovala. Sinek ısırdı annesi.
Sinek, sinek geldi.
Sinek ısırdı. Sinekler elinde kuş kiş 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 yap. Kiş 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 yap. Ha. Aa, o sinek de nereden çıktı çocuklar? Lütfen kişileyin sineği. Bak amcam şöyle, ay ne kadar güzel oldu. Gülmeyin, kişileyin sineği. Dur amca.
Dur kişinin ben şimdi. <laughs> Yüzünü de çek.
Bitti amca.
Sinek
Bitti. Aa, uçurun onu da, sineği uçurun.
Kelebek mi gelmiş ne kulağına?
Hele gel annesi, kaldır da bir bak aynaya. Babasına resmini çekeyim de atsın. Güzel oldu mu? Gel bak bakalım. Gel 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 gel. Bak bakalım nasıl oldu?
Bak kulağına bak Ebrar.
Güzel oldu değil mi?
Hayırlı olsun.
Annesi bunu bugün banyo yaptırma.
Tamam.
Akşam biraz zeytinyağı dök. Öyle mi?
Bugün yaptı.
Ay ne güzel olmuş. Kıvır kıvır.